Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Cenab-ı Hakk'ın selamı başta Peygamber Efendimiz, onun el ve eshabının tamamı üzerine olsun. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, ben okurken e, beni çok iyi dinlemenizi ve ikincisinde ise beni aynen takip etmenizi ve benimle beraber okumanızı istiyorum ki bunda başarıya ulaşabilelim. Evet, başlayalım. Buyurun arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, önceki ünitelerde biz met bahsini okumuştuk. Bu yüzden meddi tabi'i bir elif, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arızı dört elif miktarı, meddiliğini ise üç elif miktarı çekeceğiz. Ve bunlara azami derecede dikkat edeceğiz arkadaşlar. Evet, beni çok iyi bir şekilde dinlemenizi ve ikinci seferde benimle beraber her şeye dikkat ederek okumanızı istiyorum. Evet. Ve in kuntum ala seferin ve lem tecidu katiben ve in kuntum ala seferin ve lem tecidu katiben ve lem tecidu katiben ferihanun maqbuza. Evet arkadaşlar, ferihanun maqbuza. Burada e, mimi bir buçuk elif miktarı kadar tutacağız. Tabi biz bu tecvid kaidelerini şu anda öğrenmemiş olsak da e, bir kısmını tatbik etmemiz ve alışmamız gerekiyor. O yüzden biz e, her ne kadar diğer tecvid kaidelerini öğrenmesek de şu anda ben bu tecvid kaidelerini tatbik ederek ve ettirerek okutmak istiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar alıyorum bu kısmı. وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ Beraber okuyoruz. فَاِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ. Evet, vakıflara dikkat ederek baştan alıyoruz. فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللّٰهَ رَبَّهُ. Önceki ünitelerde neyi okumuştuk arkadaşlar? Şedde. Şedde ne yaptı? B'yi iki defa okuttu bize. Tabi biz bunları şu anda aşmış durumdayız ama hatırlamakta da yarar var. Evet. وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ. Tekrar okuyoruz. وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ. Evet. فَإِنَّهُ e. Burada arkadaşlar H'yi çeken harfi metten ne var? İnnehu gizli bir vav var. Ee, fe innehu asimin diyoruz değil mi? Kaçan harfi metten elif var. Sebeb metten de hemze olup ikisi farklı farklı kelimelerde olduğu için bu nedir? Meddi munfasıldır. Devam ediyoruz. Vallahu bima ta'malun alim. Evet, alim. Alim kelimesini arkadaşlar dört elif miktarı çekiyoruz. Neden çekiyoruz? Alim. Lamı çeken harfi metten y var. Sebeb metten de ne var? Mimin sükûnu arızı var. Nedir? Meddi arızdır. Meddi arızı kaç elif miktarı çekiyorduk? Dört elif miktarı çekiyorduk. Ve dört elif miktarı da çekmiş olduk arkadaşlar. Ee, sükûnu arızı da hatırlayalım. Sükûnu arız neydi? Vakfen sabit, vaslen yani geçiş halinde de e, düşen sükûne sükûnu arız diyorduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Beraber okuyalım. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Ve in tubdu ma fi enfusikum. Tekrar alıyoruz. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tehfuhu yuhasibkum. Baştan alıyoruz. Ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Evet, bu da medde arız olduğu için arkadaşlar dört elif miktarı uzatmış olduk. Tekrar okuyalım bu kısmı. Ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Evet arkadaşlar, harflere, mahreçlere, tecvidlere çok dikkat ediyoruz. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Tekrar okuyalım. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Evet arkadaşlar, şimdi dudak hareketlerinden de size biraz bahsetmek istiyorum. Şu anda aklınızda kalsın. Dudaklar sadece vav'da ve ötrede ön tarafa gider arkadaşlar. Diğer fetha ve kesrede ön tarafa gitmez. Mümkün olduğu kadar e, dudaklarımıza da dikkat edelim. Burası e, Âmener Resulü. Biliyorsunuz yatsı namazının peşinde her zaman e, imam olan veya müezzin olan arkadaşımız okur. Biz bunu önce düzgün bir şekilde okuyalım. E, daha sonra ben size bunu tekrar buraya geçip aşır şeklinde okuyacağım. آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ. Evet. Bima unzile. Arkadaşlar meddi munfasıldır, görüyoruz. Mimi çeken harfi metten ne var? Elif var. Sebebi metten de hemze olup ikisi başka başka kelimelerde vaki olduğu için. Vel müminun. Nun kelimesini ne çekiyor? Vav. Harfi metten vav çekiyor. Yani çeken met harflerinden vav var. Sebebi metten de nunun sükûnu arızı var. Bu da meddi arızdır arkadaşlar. Ve biz bunu dört elif miktarı uzatıyoruz. Evet, siz de tatbik ederek bir defa daha okuyalım. آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ.
Küllün âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Evet. Ve melâiketihi arkadaşlar nedir? Lamı çeken harfi metten elif var. Sebebi metten de hemze var. Nedir? Meddi, meddi muttasıldır. Çünkü ikisi bir kelimede, tek kelimede vaki olmuş gördüğünüz gibi. Tekrar okuyalım arkadaşlar. Kaidelere, tecvidine, e, harflere dikkat ederek bir daha. Küllün âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriqu beyne ahadin min rusulihi.